Ada TV Bayram Özel <laughs> programımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Marmara Merkez'deyiz. Bu programımızda Marmara'da bayram nasıl geçiyor gelin hep birlikte izleyelim. Şu anda adamız öğretmenlerinden Deniz Hoca ile birlikteyiz. Deniz Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim Beyza. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar hepinize.
Bayramınız burada nasıl geçiyor Marmara'da?
Marmara'da bayramlarımız çeşitli etkinliklerle geçiyor.
Etkinlikleri bize birazcık anlatabilir misiniz?
Anlatayım. İlk bayram ritüelimiz her bayram sabahı sahilde kahvaltı yaparız. Kahvaltıdan sonra ilçenin amirleri, belediye başkanı ya da kaymakamı bayramlaşma için belediye meydanına toplanır. Biz de halkla birlikte o kutlamalara katılırız. Daha sonra genellikle öğrencilerim evimi tanıdığı için sürekli kapıyı aşındırırlar. Şeker, çikolata, bazen harçlık isterler. Ben de onlar için bir zula yaparım. Şeker zulası ya da çikolata zulası yaparım. Bunun dışında sahilde yürüyüş yaparız bayramlarda. Bayramda Marmara halkıyla tanıdığımız tanımadığımız herkesle bayramlaşır, selamlaşırız. Aba'ya gideriz. Onun dışında Gündoğdu veya Çınarlı'ya gitmeyi düşünürüz. Genellikle Gündoğdu'ya gideriz bayramın birinci günü. İkinci günü de Çınarlı'ya gitmeyi düşünürüz.
Peki eskiden özlediğiniz bayram gelenekleri var mı?
Eskiden özlediğim bayram gelenekleri var tabii ki. Mesela eskiden bayramlarda bayram kıyafeti alınırdı bize. Tabii biz bunu bir hafta öncesinden ya da bir 10 gün öncesinden alırdık. Bunu hemen giymezdik tabii. Annemiz babamız da bunu hemen bize vermezdi. Bayramın birinci günü giyilirdi bu. Ve 10 gün boyunca ya da bir hafta boyunca biz bu kıyafeti saklar, bayramın birinci gününü sabırsızlıkla beklerdik.
O anın heyecanını özlüyorsunuz.
Tabii ki o anın heyecanını çok özlüyorum. Hani şu an tabii ki öyle bir şey yapmıyorum ama bayram deyince ilk aklıma gelen etkinlik ya da özlediğim şey dediğim zaman bayramlıklarımı giyeceğim bayram sabahını çok özlüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi Marmara'nın meşhur dondurmacısı Zafer abiyle birlikteyiz. Zafer abi, iyi bayramlar, nasılsınız?
İyi bayramlar, sağ olun arkadaşlar. İyi, sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Marmara'da bayramınız nasıl geçiyor?
Bayramımız gayet güzel, yoğun geçiyor. Misafirlerimiz özlemiş adayı. Bizler onları özledik. Zaten genelde Marmara'nın gelenleri hep tanıdık. Ve özlem dolu bir bayram geçiriyoruz.
Marmara'da yaptığınız etkinlikler var mı bayram için?
Bayram için ben dondurmadan başka bir etkinliğim yok. Dondurma ve tatlı. Onlara da zaten zevkle geliyorlar, yiyorlar. Ben de onlara hep hazırlanıyorum bütün gün boyu.
Anladım. Peki eski bayramlardan özlediğiniz gelenekleriniz var mı?
Eski bayramlardan özlediğimiz geleneklerimiz tabii ki var ya. Eskiden mesela büyüklerin elleri öpülürdü. Efendim evlere gidilirdi. Tatlılar, çikolatalar ikram, cep harçlıkları verilirdi. O zaman daha güzeldi bir şeyler.
Özlediğimiz günler onlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi Esengül abla ve Hediye ablanın yanındayız. İyi bayramlar öncelikle, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Marmara'da bu bayram nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Biz Marmara Adası Dostları Derneği olarak bir kermes yapıyoruz. Şimdi onun başındayız. Bunun gelirini Marmara Adası'ndaki kültürel etkinliklere kullanacağız. Hep zaten bu şekilde gelir elde etmeye çalışarak yine Marmara'ya harcıyoruz. Bunun gayesi de öyle. Siz bizi burada buldunuz şu anda.
Sizin için bayram nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. İyi bayramlar diliyorum hepimize. Gayet keyifliyiz. Hava da bize eşlik etti. Deniz seferlerinin de düzenlenmiş olması tabii bizi kolaylaştırdı burayı geliş ve dönüşümüz için. Güzel geçiyor.
Buradaki kitaplığı nasıl şey yaptınız, fikri nasıl buldunuz?
Fikri kitap satmadan önce de arkadaşlarımızın bize hediye ettiği ufak tefek eşyaları satarak bu kermesleri yapıyorduk. Daha sonra kitap bağışlayanlar da oldu. Tamam, bağış olarak bize geliyor. Kitaplarını bağışlayanların kitaplarını çok uygun fiyatlara halkımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Böylece sadece biz gelir elde etmiyoruz. Buraya gelmiş olan misafirleri veya adanın halkını da uygun fiyata kitapla buluşturmuş oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi de ilçe Milli Eğitim Müdürümüzün yanındayız. Merhaba, iyi bayramlar. Nasılsınız?
Merhaba güzelim. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Marmara'da bayramlarınız nasıl geçiyor?
Marmara'da bayram, yani çalışma alanım olan bir ilçede şu anda bayram geçirmeyi tercih eden birisi olarak çok mutluyum. Bayramın özelliği biliyorsunuz ailenizle, yakınlarınız ile birlik ve beraberlik içerisinde geçmesi güzeldir. Bunu yaşıyorum, ailem burada. Bütün Marmaralılarla bayramlaşabiliyorum. Küçük bir yer olduğu için herkes birbirini tanıyor, selamlaşıyor. Tanımasa bile iyi bayramlar dileyebiliyor. Bu çok güzel bir olay. Başka büyük kentlerde bunu bulamazsınız. Bence buralı olmadığım için buralı olanların çok şanslı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki eski bayramlarda özlediğiniz, böyle tekrar yaşamak istediğiniz gelenekleriniz var mı?
Eski bayramlar deyince en çok büyüklerimi özlüyorum ben. Büyüklerimi kaybettim. Eskiden çok küçükken hep ninemizin, babaannemin, anneannemin evine gider. Böyle ailecek çok kalabalık aile olarak amcalar, dayılar, halalar hep birlikte. Hatta yatacak yer olmadan bile çok mutlu geçirdiğimiz bayramlar vardı. Ben onları çok özlüyorum açıkçası. Şimdi çekirdek aileye dönüştükçe o kalabalık Paylaşımları unutmak üzereyiz. Siz gençler bu açıdan şanslısınız aslında. Büyüklerinizle, aile büyükleriyle bir arada olmak her şeyden güzel. İnşallah bu çekirdek aile modelinden biraz daha geniş aile modeline tekrar döner ve bu mutlulukları sizler de yaşarsınız diyorum.
İnşallah.
Teşekkür.
Röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne mutlu böyle güzel bir kanal açtığınız için. Bugün bayram gününde yine okulunuzla beraber, idarecilerimizle beraber buraya gelerek bu güzel aktivitenin içerisinde olmanız beni çok sevindirdi. Ben teşekkür ediyorum. İdarecilerimize de ayrıca Okan Hocama da, Ömer Hocama da çok teşekkürler.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bütün bayramların hem ülkemiz için hem dünya insanlığı için güzellikler getirmesini istiyorum. Birlik ve beraberlik getirmesini istiyorum. Artık insanlar ayrışmasın. Ayrışıp o düşünceden, bu düşünceden gibi ayrılıklarla bölünüp parçalanmayalım. Bayramlar inşallah bu birleşmelere vesile olsun istiyorum.
Bu güzel konuşmanız için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi burada Marmara Adası'nın sakinleriyle birlikteyiz. Merhaba, iyi bayramlar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz nasılsınız?
Vallahi çok mutluyum. Geldim, torunlarım geldi ziyaretime. Onlar plaja yüzmeye gittiler ama çok mutluyum. Burayı çok seviyorum. Aslında İstanbulluyum doğma büyüme. Ama buraya bir geldim, aşık oldum. 20 senedir de burada yaşıyorum. 60 senedir de Çınarlı'da evim var. Kışları burada, yazın Çınarlı'dayım. Çok seviyorum adayı. Türkiye'nin her yerini gezdim, bütün sahillerini.
Ada güzel.
Ama burada çok mutluyum.
Ne güzel. Sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Reyhan Hanım. Adanın yerlisiyim ben. Doğma büyüme buralıyım. Ama Ankara'da evlendim. Yazdan yaza geliyoruz. Çok güzel. Memnunum yani hayatımdan.
Siz?
Evet, ben de Marmara Adası'nda oturuyorum. Buranın yerlisiyim. Buradan başka yere de yani hiç gidesim yok. Çok seviyorum buraları.
İstemeyiz.
Evet, çok güzel yerler. Peki bayramlarınız burada nasıl geçiyor?
Çok güzel. Eve gidiyorum, uzanıyorum, hemen süslenip aşağı iniyorum. Hiç evde oturmuyorum. Aynanın karşısından kaçmıyorum. <laughs> Ay, süslü kokoş diyorlar bana.
Çok güzelsiniz.
Desinler. Ben seviyorum. Hemen rujumu sürerim. Aynaya şöyle bakarım.
Peki eski bayramlarda özlediğiniz gelenekleriniz var mı?
Ya tabii eski, hepsi öldüler, kimse kalmadı ki yavrum. Eski insanlar daha kaliteliydi yani, daha iyiydi. Öldüler, tanımıyoruz çoğunu bile. Yani yerli olarak. Çok güzel memleketimiz değil mi?
Evet, herkes birbirinden uzaklaştı.
Tabii ben Ankara'ya gelin gittim buradan. Ama beyim de burayı sevdi. Geldik buraya yerleştik.
Sizin özlediğiniz gelenekler var mı?
Valla ben o kadar mutluyum, o kadar seviyorum burayı. Benim yaşım 83.
Dünya iyisi.
Burada çok seviyorlar. Herkes eksik olmasınlar. Bayramım çok çok güzel geçiyor. Zaten çocuklarım hiç bırakmaz. Gelirler, hatırımı sorarlar. Beraberdik. Keşke biraz önce olsaydık. Onlar da buradaydı ama onlar yüzmeye gitti. Mutluyum.
Benim de beyim hemen çantamı açar, bakar, parasını koyar.
Ne güzel.
Ben derim berbere gidiyorum. Hadi bakalım Allah'a ısmarladık. <laughs> Süslü kadınım ben. <laughs> Ondan sonra ne yemek pişecek? <laughs> Akşama bir şey yaparız diyorum. Kaçıyorum.
Peki sizin özlediğiniz gelenekler var mı?
Çok güzel salıncaklar kurulurdu bayramlarda, eğlenceler olurdu, çok güzel şeyler oluyordu.
Eski bayramlar nerede?
Eski bayramlar çok güzeldi. Ama gene şimdi gene de bayramlar var ama bu kadar şey değil.
Dışarı evlendiler.
Daha şenlikli geçiliyordu yani.
Eski heyecan yok artık.
Evet, eski heyecan hiç yok. Eskiden çok güzeldi.
Buradaki kızlar hep dışarı evlendi.
Teşekkür ederim bizimle konuştuğunuz için. Çok sağ olun. Sağ olun.
Size teşekkür ediyoruz.
Şimdi de adamızın bir diğer mahallesi olan Çınarlı'dayız. Buraya adını veren çınar ağaçlarının tam da önündeyiz. Şimdi de Safiye abla ve Mesude teyzemizin yanındayız. Öncelikle iyi bayramlar, nasılsınız?
İyi bayramlar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Eski bayramlar hakkında özlediğiniz bir gelenek var mı?
Var. Biz küçükken tabii bayramlar böyle okul zamanına denk geldiği için bütün arkadaşlarımıza bütün köyü dolaşırdık ama şimdi herkes evlendi, işinde gücünde. Biz çocuklarımızı getiriyoruz. Kimi tanıyorlarsa ona gidiyorlar.
Peki Çınarlı'da bu bayram nasıl geçiyor?
Süper. <laughs> Köyümüz zaten görüyorsunuz yemyeşil. Müsait olan da geldi. Yaz gibi kalabalık yani burası da.
Peki ne kadardır burada oturuyorsunuz?
Ben doğma büyüme buralıyım ama evlendim, İstanbul'da yaşıyorum. 15 senedir burada değiliz. Belki de 20 sene oldu mu?
18 sene.
18 senedir. Ama evlendikten sonra yazları tatil niyetine geliyoruz artık.
Peki bir bayram geleneğiniz var mı?
Var. Annemin baklavaları. <laughs> Annemin hazır ev baklavası. El açması.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim kızım. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Sizin eski bayramlara dair özlediğiniz bir şeyler var mı?
Var.
Eski bayram dediğim zaman ben de gelin geldim buraya. Bayram oldum, anneme gidiyordum Çanakkale'ye. Şimdi onlar ölünce tabii anne baba kalmayınca ben bekliyorum çocuklarım bana gelsin diye. Şimdi ben oldum anne baba. Onları bekliyorum gelsin diye. Evet.
Bayramın ilk günü nasıl geçti sizin için?
Çok güzel. Kızım geldi yanıma torunlarımla beraber. Çok güzel geçti. Çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ ol canım.